doksan sezonunda futbol hayatımın en başarılı olduğu e, sezonda iyi paraya Boluspor'a gittim.
Evet.
Yani o zamanki parayla rahat üç tane dört tane daire alabiliyordum yani. Şu an oturduğum daire de Boluspor'un e, alın teridir. Allah razı olsun onlardan. Başta o zamanki efsane başkan Yılmaz Becikoğlu'na. Ama sabretmedim. Biraz dik başlıyım, biraz asiyim, haksızlığa gelemiyorum. Yedek kalmayı hazmedemiyorum. Ama e, sezon başındaki hoca devam etmiş olsaydı sezon başı formayı kapmıştım ben. on dört tane hazırlık maçının on dördünde full oynadım.
O zaman hayatınızın en büyük hatası
En büyük hatası Şenol Hoca'yı dinlememek. Birkaç hafta daha sabret, dokuz haftadır sabretmişsin, oynamamışsın, beklemişsin falan. Yok işte o zamanki gençlik var, cahillik var. İlla ben gideceğim, gideceğim, gideceğim. Baktılar olmuyor. O zamanki rahmetli efsane başkan işte Yılmaz Becikoğlu. O zaman dedi seni bir şartla gönderirim dedi. Ya Düzce Spor'a gideceksin ya da dedi sezon sonuna kadar tribünde oturacaksın. Ben de o zaman daire almışım. Senetler birikmiş, ödemeler var. Yeni evliyim, ufak bebe var. Yani biraz oynatılmama sebeplerinden, biraz da ekonomik nedenlerle Düzce Spor'a gittim. Avni Akyol, o zamanki e, rahmetli Avni Akyol, hep rahmetli insanlardan bahsedeceğiz. Milli Eğitim Bakanı'ydı o zaman. Boluspor'un hami, hami başkanı gibi bir şeydi yani.
Hami Başkanı
Yani onun şeyiyle, e, başkanın da kıramadığım bir insandı. Beni de çok şimdi sevmesin. İki kızı vardı, oğlu yoktu. Beni oğlundan fazla seviyordu ama e, başkan hocanın hocanın işine karışmazdı yani. Sadece başkan kulübün ekonomik finansını sağlayan bir adamdı yani. Şimdiki başkanlar her şeye karışıyor abi.
karışıyor.
Takım bile çıkarıyor yani. on bir yapıyor falan. Öyle bir talihsizlik yaşadım. Çok pişmanım yani. Şimdi altı sezon sonra Süper Lig'i yakalamışım. Çok emek, mücadele, savaş verdim. Ama çok kısa bir sürede o emekleri biz harcadık.
Harcadınız.
Sonra çok pişman oldum ama iş işten geçti yani.
İş işten geçti.
Giden geri kalmıyor. Ben futbol hayatımdaki en acı hatıradır yani Boluspor'dan hiç sebep yokken ayrılmak.
Evet.
İşte cahillik, şu anki genç arkadaşlara, genç nesile de ben hep şunu söylüyorum. Çalışacaksın, sabredeceksin, çalışacaksın, sabredeceksin, bekleyeceksin.
Evet hocam. Evet. Evet.
Çalışacaksın, sabredeceksin, bekleyeceksin.
Evet.
Sporcunun
Evet.
Bu üç, üç kural çok önemli.
Peki hocam, e, futbol hayatınızda e, başka bir hatanız oldu mu?
Yok, genelde benim işte bu hep böyle baş kaldırışlarım olmuştur. Haksızlığa gelmem olmuştur. İşte e, hoca adaletsizlik davranmıştır. Ona baş kaldırırım, tepki koyarım. Yönetim adaletsizlik yapmıştır.
Adana'nın suyu mudur?
Vallahi Adana'nın suyu değil de benim genlerimden. Ben Yörük çocuğum. Yörükler biliyorsun kimseye boyun eğmez yani. Yörükler aynı şeydir yani. Bozkurt, kurt ruhludur yani. Böyle bizde de o var, hala aynıyız. Ee, maalesef işte e, hata yapmışız. Doğru bir mantık mı değil yani. Şimdi Şenol Hoca ondan sonra herif gitti nerelerde görev yaptı. Ama ilk baştaki sezonları başarısız. Yani Boluspor'da iki sezon kaldı. İlk sezon iyi, ikinci sezon takım küme düştü. E şu an ben hocayı görsem yine söylerim. Buraya üç kere geldiler. Birinde görüştük, ikisinde görüşemedik yani. İzdihamdan dolayı Sheraton Otel'de. E, o zaman hoca bu kadar deneyimli değildi. Hoca da yeni futbolu bırakmış. otuz yedi otuz sekiz yaşında hocaydı. Hoca da havalıydı yani. Kimseye yan böyle egolu vesaire ama biz de işte acemiyiz. Hep Güneydoğu'da oynadık. Boluspor bir marka. Hata yapmışız yani. Şimdi o zaman sonraki üç beş on sene sonra dedim ki lan öyle bir marka camiaya yakalamışsın. Nereye gittin oğlum sen ya? Evet. Döndük yine biz alt liglere. Bu sefer de kabak tadı veriyor yani. Süper Ligi gör, en üst yeri gör.
Sonra aşağı gel.
Dön alt liglere, mutlu olamıyorsun yani. Yakalamıyorsun. E benim hedefim oradaydı. Üç büyükler, dört büyükler dedi. Olabilecek yeteneğim de vardı yani. Bana Güneydoğu'nun şeyi derlerdi, Metin Tekin'i, Hakan Şükür'ü derlerdi. Yani o kadar ki e, üst düzey yeteneklere sahiptim ama şu var yani, ülke gerçeğinde illaki bir yerlerde dayan olacak. Bir yerlerde bir itici güç olacak, dokunacak sana bir şey yani, ilahi bir el dokunacak. Yoksa bizim dönemimizdeki oyuncuların kendi yeteneğiyle bir yerlere gelmesi çok zor. Bak ben on bir sezon profesyonel oynadım. Her sezon sonu bir hafta sürmezdi benim transferim. Sezon biter, iki gün sonra bana telefonlar gelirdi. Yani grubumun en iyi oyuncularından biriydim ben yani. Defalarca Güneydoğu karmasına girmişimdir. Ukalalık olmasın yani. Ama benim background'ım bu yani. Yani e, federasyonun sitesinde de yazıyor bunlar.
Peki hocam, e, şu an futboldaki olan ya da spordaki gençlere ne demek istersiniz?
Biraz önceki söylediğimin aynısını söyleyeceğim. Çok çalışacak, iyi beslenecek, sabredecek. Çok çalışacak, işte çok çalışacak, o zaten mecbur yani.
Büyük sözü dinleyecek.
Büyük söz dinlemek. Çok çalışacak, çok fedakarlık yapacak. Ne demek istediğimi de anlıyorum. Özel hayatı, beslenmesi, seks hayatı, arkadaş ortamı vesaire.
Evet. Her şeyi.
Sabredecek, bekleyecek. Her an forma gelebilir. Ama biz Türk insanı sabırsızız biliyorsun yani. Ben de bu sabırsızlığımın hatasını yaptım Boluspor'da.
Evet.
Yoksa benim gittiğim sene Boluspor'a Türkiye'de transferde çok büyük ses getirmişti. İkinci ligden üst lige giden belki de Güneydoğu grubunda beş tane oyuncu varsa biri ben oldum. Tahmin ediyorum Bolu Mardin Spor tarihinde Mardin Spor'u o dönemin en fazla parasını kazandıran oyuncuyum ben. Ben yirmi beş milyon peşinat para aldım. Bolu, Mardin Spor helal hoş olsun. Anamın sütü gibi helal. Benim transferimden o zamanın parasıyla kırk milyon transfer bedeli aldılar. Ve inanır mısın ben Mar- Mardin Spor'da beş yüz lira peşin bir buçuk milyona oynadım. İki sezon.
İki sezon.
Ama kıymetli paraydı beş yüz bin lira. Barkal dolmuş hattında, ben Barkal'ın çocuğuyum. Şimdiki adı Feyzi Paşa.
Evet.
dört yüz elli liraya dolmuş satıyorlardı hatıyla beraber. Paranın kıymetine bak.
Evet. O dönemlerde bayağı ucuzdu.
Ama babam dedi ki ya bizim dolmuşla dolmuşla ne işimiz var dedi ya. Benden parayı aldı gitti Tekir'den dağın başına tarlaya bağladı. Ve biz orayı otuz sekiz sene sonra iki sene önce sattık. iki yüz liraya falan sattık ya, düşünebiliyor musun?
O dönem, şimdi bir dolmuşun fiyatı iki üç milyon.
Vardır, beşi geçmiştir sanıyorum yani. Diyeceğim ama çok şükür bizler fakir aile çocuklarıyız yani biz, ben yirmi iki yirmi üç yaşından sonra her şeyi görmeye başladım. Benim babam, annem sene bin altmış altmış birlere kadar Toroslar'da davar çobanlığı yapmışlar.
Onlar da orada olsun diye yer.
Bilmezler, parayı nerede bilsinler. Benim babam işte çobanlık yapıyormuş, mal yetiştiriyormuş. Nenem satıyormuş, şalvara indiriyormuş. Babama açlık bile vermiyormuş yani.
Evet.
Parasal sebeplerden e, köyü terk edip geliyorlar işte. Rahmetli nenemden parasal konuda ters düşüyorlar.
Evet.
Yeni evli adam.
Evet.
Bayram oluyormuş anneme diyor. Bir şey yağlık deriz bizde.
Evet.
Eşarp alacak cebinde para yokmuş. Yani biz o oralardan buralara gelen bir ailenin çocuğuyuz. Şükürler olsun.
Evet.
Futbol bize para kazandırdı. Ben nankörlük yapamam.
Futbolculuk sayesinde ben eşimi tanıdım. Ondan iki tane aslan gibi evladım var. Onları okuttuk.
Allah bağışlasın.
Ee, hiç zorlanmadan iki oğlum var. Üniversite mezunu. Biri öğretmen, biri turizmci. Bugünlere şükürler. Ha, futboldan sonra bazen diyorum keşke futbolun içerisinde kalsaydım. Sonra düşünüyorum ki bakıyorum Türkiye'deki son otuz seneki futboldaki adaletsizliklere, tercihlere, antrenör, teknik adam tercihlerine iyi ki diyorum kalmamışız. Çünkü bizim mantalitemizi kaldıracak, kabul edecek, benimseyecek çok nadir insan vardır ya. Ya bu şimdiki biliyorsun süreçte yalaka olacaksın, yağcı olacaksın, birilerine kendini peşkeş çekeceksin, bir yerlere sırtını dayayacaksın, ya siyasi ya ticari birileriyle ilişkin olacaksın vesaire vesaire.
Evet.
Bizim de, benim de ömrüm hayatımda şöyle bir tercihim olmadı. Benim işte diyorum sana ben on bir tane on bir sezon top oynadım ligde. dokuz tane takımda top oynamışım. Hiçbir gün benim transferimde aracı olmadı. Aracı koymadım. Direkt beni buldular.
Peki hocalık yapmayı düşündünüz mü?
Bir ara düşündüm, iyi ki olmamış. Denk gelmedi. Çocuklarım okula başlamıştı. Kendi mahallede işte baba yadigarı bir mekanımız vardı. Ee, oranın yapımında da babam Allah rahmet eylesin, anneme de. Ee, bizde de çok büyük emekleri var. Futboldan sonra ben beklenmedik bir anda koptum. Aktif, aktif olduğum bir süreçte koptum. Ee, ailemin hayatını devam ettirmem için e, bir şeyler yapmam lazımdı.
Farklı bir iş alanına mı geçtiniz?
Ya işte orada bizim mahallemizde mekanımız vardı. Kahve üzerine, okey salonu gibi falan.
Evet.
Dediler ki sen için en uygunu gel burada, işin başında ol. Bu saatten sonra sen e, el kahrı çekemen. Biraz da ben özel özel hayatıma, özgürlüğüme düşkün bir adamım yani. Emir altında e, çalışmak, birilerinin bana dikte etmesi benim hiç ruhuma ruhuma aykırıdır yani.
İşinize gelmiyor.
Gelemem ben. Öyle oldu. İşte bir on beş sene mekan işlettim. Hayatımızı idame ettirdik. Çocuklarımız okudu çok şükür. Sonra emekli olduktan sonra aktif tekrar futbolun içindeyiz zaten. O zaman da hiç kopmadık futboldan. Adana Spor, Adana Spor'u sevdamız hiç bitmedi. Sürekli kıyısından köşesinden zaman ayırdık futbola. Adana Spor bizim ruhumuza işlemiş ya. Bizim sevdamız yani. Bana deseler ki ya sevgilin mi Adana Spor mu? Adana Spor abi. Yani bizim o derece yani. yedi yaşında başlayan bir aşk. Nasıl bir duyguysa yani.
Adanalı doğmak, Adanalı olmak bir ayrıcalık.
Yani bak her yerimiz Adana, bak ya her yerimiz Adana Spor yani. Mübalağasız yani. Biz de bilekliğimiz, Arabamızda kaşkolumuz, evdeki yatağımızdaki eşeğimiz, ne derler o, yastık kılıfı. Yani turuncu beyaz. Tabii çoğuna da para da vermiyoruz sağ olsun. <laughs> Adana Spor hediyesi geliyor.